Herkese merhabalar, ben Gamze.
Merhabalar, ben Akın.
Bugün sizlere kedimizin doğum maceralarından bahsedeceğiz. Kızım, başladı mı anne? Geliyor mu yavrucuklar? Biliyorsunuz doğum çok zorlu bir süreç. Biz de kedimizin doğumunu bizzat kendimiz yaptırdık. Çok zorlu bir süreçti.
Çok zor arkadaşlar.
Ama neler yaşadık, ne maceralar yaşadık. Yavrularımız bizzat elimize doğdu. Doğum tamına sekiz saat sürdü arkadaşlar. sekiz saatte dört yavru aldık. Eğer sizler de kediniz için yavru almayı düşünüyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz.
Hayatta unutamayacağınız bir an. Düşündüğümüz zaman biz bunu nasıl başardık dediğimiz oluyor.
Gerçekten
Harika bir duygu. Yani mucizevi bir olay, harika bir duygu.
mucizevi bir olay.
Sizler de evinizde kedi bakıyorsanız, Gamze'nin dediği gibi yavru almak istiyorsanız.
Eğer yavru alacaksanız biz size doğumla ilgili tüm maceralarımızdan şimdi bahsedeceğiz. Anne kıyamaz sana. Anne kıyamaz. Kızım. Anneciğim. Kedimizin doğum sancıları başladı. Rahat bir doğum yapabilmesi için ona bambu bir sepet ayarladık. Kedimiz ilk doğumunu gerçekleştirmek üzere hazırlıklara başladı. Anneciğim, geldi mi annem? Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Aferin annem. Aferin, hadi. Hadi bak oldu anneciğim. Oldu annem. Oldu annem, ne yapacağımı bilmiyorum. İlk doğum gerçekleştiğinde evde yalnızdım. Elim ayağıma dolandı. O kadar heyecanlandım ki ne yapacağımı şaşırdım. Hadi annem, aferin benim güzel kızıma. Çek annem. Çektin mi? İlk bebek geldi ama çıktı mı bilmiyorum. Aferin kızıma. Aferin anneciğim. Sen çok güzelsin annem. Sen çok güzel. İlk doğum gerçekleştiğinde e, ben gerçekten çok duygulandım yavruyu gördüğümde. Çünkü kendi kedim benim için çok önemliydi. E, orada hem yavruyu düşünüyorsun hem kendi yavrunu düşünüyorsun. İkisinin de sağlıklı olmasını istiyorsun. E, ve orada sancı seslerini duyduğun zaman zaten e, çok duygusal bir an gerçekleşiyor. Mucizevi bir andı gerçekten. Annem. Anneciğim.
Telefonu birden çaldı ve Gamze arıyor. E, aklım ucundan hiç doğum geçmedi ve ağlıyordu. Ağlamaklı bir ses tonuyla Akın doğum başladı dedi. O an ben de ne yapacağımı şaşırdım ve hemen yola koyuldum. İlk doğuma yetişemedim. Ancak ikinci doğumda ben de görevimin başındaydım. Hadi kızım, hadi canım. Hadi kızım, hadi kızım.
Anne.
Evet, ikinci yavru da dünyaya geldi. Göbek bağını koparacak.
Şu an iki yavru da memeleri buldu, emiyorlar. İkisi de dünyalar tatlısı, sağlıklı, güzel yavrular. Balbadem şimdi ikinci yavrunun plasentasını kopartıyor. Gayet başarılı. Güzel kızım. Her şeyi kendi başına yaptı. Maşallah. İkinci yavrumuzun plasentasını şu an annesi koparıyor.
Kediler doğurdukları yavruların plasentalarını kendileri koparmaları gerekiyor. Bazen kopardıktan sonra bu plasentayı yiyebiliyorlar. Fakat doğumda yorulan kedi plasentayı koparamazsa ona sizin yardımcı olmanız gerekir. Steril bir eldiven yardımıyla plasentayı koparmasına yardımcı olabilirsiniz.
Aferin, aferin. Balbadem iki tane doğum yaptı. Çok yoruldu. Şu an dinleniyor. Bakalım diğer yavrular ne zaman gelecek? Kızım, yoruldun mu?
Çok yoruldu annem.
Maşallah.
Çok yoruldu annem. Çok yoruldu kızım.
Güzel kızım. Canım kızım. Güzel kızım. Güzel kızım. Veterinerimizin tavsiyesiyle doğum aralarında yaş mama kullanıyoruz. Bu şekilde kızımız enerji alıyor, güç alıyor. Ve birazdan doğuma devam edecek. İkinci doğumun üzerinden yaklaşık bir buçuk saat geçti. Ve hala Balbadem yorgun.
Kedimiz ikinci yavruyu doğurduktan sonra bir süre bekledi. Veterinerimiz bu konuda bizi uyarmıştı. Kediler ard arda doğum yapabileceği gibi yavrular arasında bir zaman dilimi de olabilir. Bu süreçte en önemli konu sizlerin kedinizi yalnız bırakmamanız. Doğum bitene kadar kedinizin yanında olup ona destek olmanız oldukça önemli. Annem geldi. Geldi. Anneciğim. Güzel kızım. Hadi annem. Hadi annem. Hı. Aferin kızım. Aferin anneme.
Şu an Balbadem üçüncü yavruyu doğurdu. O da sağlıklı gözüküyor, nefes alıyor, kıpırdıyor. Aferin güzel kızımıza. Aferin. Hadi kızım. Çekil yavrum, çekil yavrum, çekil oradan.
Bakın müdahale etmek zorundayım.
Al yavruyu al, yavruyu al.
Gel annem, gel annem, gel annem. Bunlar da meme peşinde. Gel annem.
Aferin kızıma.
Annem dur annem dur. Çok yoruldu. Kızım da yoruldu. Bir durun lan. <laughs>
Hay Allah.
Bunlar memeyi bırakmıyor. O halleder onu. Bunu hallediyor benim kızım. Benim kızım çok tatlı benim kızım. Şunu çekelim anne. Anneciğim hadi. Hadi kızım. Hadi. Hadi bunu da hallet annem. Hadi çok yoruldun kızım. Yavrular dünyaya geldikten sonra anne kedinin oldukça zor dakikaları başlıyor. Çünkü yavru kediler anneyi bir türlü rahat bırakmıyorlar. Hepsi memelere saldırıyorlar. Oysa ki anne kedi o anda doğum yorgunluğunda oldukça yorgun, biraz kendisine es vermek istiyor. E, hatta arada biz ona yaş mama veriyoruz. Ama yavru kediler sürekli memedeler. Böyle bir e, sürünceme söz konusu. Bu süreçte kedinize ilave olarak yaş mama ve su vermeniz de çok çok önemli. Çünkü doğumlarda çok yorulan anne kedinin enerjiye ihtiyacı var. Dolayısıyla yaş mamayı ve suyu kesinlikle eksik etmemelisiniz. Üçüncü yavru dünyaya geldikten sonra aslında çok da bir şey hatırlamıyoruz.
Çünkü uyuyakalmışız.
Evet, e, uyuyakaldık çünkü kedimiz doğum yaparken nasıl yorulduysa biz de onun başında o stresle beklerken çok yorulduk. Gece saat iki buçuk üç gibi uyandığımızda bir baktık dördüncü yavrumuz da dünyaya gelmiş.
Evet.
Az önce söylediğimiz gibi ard arda doğumlar olabilir. Bir de bu şekilde üç dört saat aralıklarla diğer yavrular dünyaya gelebilir.
Ama o anı unutamıyorum. Uyumuşuz ikimiz de ve şu an bulunduğumuz odada doğum oldu.
Evet.
E, sepet yerde, Gamze halı üzerinde uyuyakalmış. Ben bu koltukta uyuyakalmışım. Elimiz sepetin içerisinde, yavruların üzerinde.
Yavrular memedeler. Mıyık mıyık mıyık.
Zaten se- ben sese uyandım. Çünkü çok e, böyle ince yavru yavruların sesi vardı.
Evet. İnce bir yavru sesi vardı. Anne kedimiz yorgun, bayılmış uykudan.
Bayılmış, evet. Ama e, yani kendi başına dördüncü e, yavruyu dünyaya başarılı bir şekilde getirmiş oldu.
Ya getirmiş.
E, çok heyecanlıydı yani uyuyup uyuyakalmak, sonra tekrar kalkıp bir yavruyla karşılaşmak yani unutamayacağımız bir andı.
Çok heyecanlıydı. Evet ve e, gece gözlerimizi açtığımızda uykudan karşılaştığımız manzara çok daha güzeldi. Çünkü anne kedimiz tüm yavruları e, yalamış ve tüylerini artık kendi formuna getirmiş.
Ya tabii.
E, pürüpak yapmış tabiri caizse.
Çünkü ilk doğduğu zaman yavrular, sizler de görüntülerde gördünüz zaten, ıslak, işte koyu renkte, fare gibi.
Fare gibi. <laughs>
Ee, ama uyandığımız zaman, dördüncü yavruda uyandığımız zaman o önceki üç yavrunun da kuruduğunu, işte gri renge dönüştüğünü gördük.
Yani gerçek bir kedi yavrusu gibiydiler.
Ee, ve çok tatlılardı.
E, çok güzeldi.
En son dördüncü yavruyu dünyaya getirdi Balbadem. Yaklaşık bir saat önce.
Ve Balbadem'in sancıları hala devam ediyor. İçeride de sanki bir tane daha yavru var gibi. Heyecanlı bekleyiş devam ediyor arkadaşlar. Ve gün doğdu. Gün aydınlanmasıyla beraber bütün yavrular annelerinin rengini aldılar.
Bizim kedimiz Scottish Fold'tu. Yani kırık kulak, e, cinsi, gri renkti. Lilak diyoruz aslında rengine.
Evet.
Ve, e, British'le çiftleştirdik. Yavrularımız da iki British, iki Scottish oldu. Ve iki dişi, iki de erkek.
İki erkek.
Aslında ilk doğduklarında dişi veya erkek oluşlarını çok anlayamıyorsunuz.
Ben anladım açıkçası.
Ben de yani böyle orada fark ediliyor.
<laughs> Fark ediliyor, fark ediliyor.
E, veterinerler de kısmen baktıklarında tahmin ediyorlar.
Kulakları da fark ediliyor. Yani zaten kulaklar ufacık.
Evet.
Ama e, anlayabiliyorsunuz. Yani dünya tatlısı yavrular.
Anlayabiliyorsunuz. Evet. Evet, şimdi göreceksiniz. E, hepsi de birbirinden güzel. E, ama karakterlerinin de birbirinden farklı olduğunu videolarda görebilirsiniz. Daha ilk dakikadan meme kavgaları, ilk dakikadan, e, meme savaşları başlıyor. Hadi izleyelim.
Açlık oyunları.
<laughs>
<laughs> Çocuklar kavga etmeyin çocuklar. Hepinize yetecek kadar meme var, süt var. Sakin olun, yavaş yavaş sırayla.
Bizim annemiz Scottish Fold olduğu için yavrularımızda ölü doğum veya sakat doğum olma riskimiz vardı. Bu sebeple de doğum bittiğini zannettiğimiz süreçte onu sürekli kontrol etmemiz, acaba içeride ölü yavru kaldı mı diye kontrol etmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ee, bu yüzden de biz tedirgindik. O sebeple sabah uyandığımızda sürekli annemizi kontrol halindeydik. Ve sancılanma süreci başlayıp karnına da bir sertlik hissettiğimiz için veterinere gitmekten, e, hiç çekinmedik. Koşa koşa veterinere gittik. Çünkü Scottish Fold cinslerinde böyle bir risk söz konusu. Diğer kedilerde de söz konusu olabilir. Kesinlikle bu riski göze almıyoruz ve hemen veterinere gidip gerekli kontrollerimizi yaptırıyoruz. Bu anneniz için, yavrularınız için oldukça önemli bir husus. Balbadem dört yavrusunu kucağına aldı. Ee, ama bir anormallik var gibiydi. Sürekli yine sancı çekiyor gibiydi. O yüzden veterinere geldik. Röntgen çektiler. Bağırsaklarının bozulduğu söylendi. Kanalda bayağı bir dışkı görüldü. Onun akabinde de tabii öncelikle onu çıkarmaları gerektiği için, e, lavman işlemi yaptılar. Biraz orada çok canı acıdı, çok bağırdı. Sıkı sıkı tuttuk.
Şimdi de bağırsakların harekete geçip kaka yapmasını bekliyoruz. Biraz daha sakin şu anda ama çok üzücü yani.
Allah'a şükür dört yavru aldık. dört yavru da sağlıklı şekilde dünyaya geldi.
Sağlıklı.
E, ama örnek vermek gerekirse beş yavru alıp e, bir tanesi de e, ölü olarak dünyaya e, gelebilirdi. İşte tüm anlattığımız videodaki detaylar da bunlarla alakalı. İşte doğumdan sonra e, kedinin plasentasını yırtması gerekiyor yavrunun nefes alması için. E, Plasentayı koparmak gerekiyor.
Evet.
E, Ve bunun gibi tüm işlemlerde e, videolarda anlattığımız şekilde kedinin yanında sizlerin olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Anneye yardımcı olmanız gerekiyor.
Evet.
Bizim yaşadığımız doğum süreci bu şekildeydi arkadaşlar. Macera dolu bir süreçti.
Maceralıydı.
Kedilerle alakalı, kedi bakımlarıyla alakalı, evde bir kedi beslemeyle alakalı, doğumlarla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube'dan bizi e, takip etmeyi, bu videoyu beğenmeyi, aynı zamanda Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. E, Sağlıklı, güzel günler dileriz.
Hoşça kalın.